Bugün efsane tarifler vereceğim. Kemik suyu, ilik suyu, kış aylarına girdik. Efsane bir şifa tarifi vereceğim. Kasabımıza gittiğimiz zaman, etimizi aldığımız zaman unutmayın şu kemiklerimizi mutlaka alıyorsunuz. Kuzu kemiği, dana kemiği, görüyorsunuz ilikleri mis gibi. Bunlarla size efsane çorba ve yemekler yapacağız. Sizler için kellemizi alacağız. Kelle alabiliyorsanız kelle de alın. Ondan sonra kuzu ayakları, kış ayları geldi. Bunları mutlaka sofranızda eksik etmeyin. Bugün sizler için güzel bir kelle paça tarifi vereceğim. Çünkü kelle paça, ilik suyu ve e, beyran diyoruz. Et suyuyla yapılan yemek hepsi aynı çorbadan oluyor. Onlar için dana kemiği, kuzu kemiği, bak görüyorsunuz içinde kolajen var, beyin var, hepsi var efendim. Ondan sonra dananın böyle kabal kemiğinde daha çok ilik var. Bunları suyun içine atıyoruz. İki tane de kellemizi atacağız bu şekilde. Ondan sonra yapacağımız tek bir şey var. Bir avuç tuz atıyoruz. Bu şekilde tuzumuzu da atıyoruz. Ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bir saat kaynayacak. Bir saat sonra köpüğünü aldıktan sonra toplam dört saat boyunca kaynadıktan sonra efsane bir çorba çıkıyor. Ve o su çorba tek değil, şifadır, ilaçtır. Her evin şifasıdır. Çünkü o evde olduğu zaman evde bütün yemekleri onunla yapabilirsiniz. Hatta biberon, biberona koyup çocuklarınıza, bebeklerinize de içirebilirsiniz. Dişi yoksa bile o suda içirin. Çünkü içinde D vitamini, C vitamini, omega üç, kolajen, vücut hücrelerini yeniliyor, kasları güçlendiriyor, vücudu dinç tutuyor. Hastalanmadan önce vücudunu kışa ve mikroplara karşı hazırlıyor. Bağırsaklarını düzenli çalıştırıyor, cildinizi güzelleştiriyor, saç dökülmesini engelliyor. Kısacası kelle paça, ilik suyu içen uçuyor yani. Siz de uçmak istiyorsanız mutlaka bu çorbada için ve evinizde yapın. Ama yapacağınız tek şey, etinizi aldığın zaman kemiklerinizi kasapta bırakmayın. Onu iyice ikiye bölün ve evinize tencere koyup bu şekilde kaynatın. Varsa imkanınız bir de içine iki tane kelle koyduğunuz zaman efsane kelle paça da çıkar. Bu suda makarna da yapılır, pirinç de yapılır, her yemek yapılır, sebzeli yemek de yapabilirsiniz. Bu suyla ne yaparsanız şifa olur. Hatta hiçbir şey de yapamazsanız evde yaptığınız yemekleri sadece bu suyu kaynatarak da ekmeğinizi bandıra bandıra da yiyip içebilirsiniz. Çünkü bu bir şifadır. Ve şu anda tenceremi kaynama veriyorum. İmkan oldukça da gür ateş olacak. Bu kadar. Bir saat boyunca e, çorbam kaynıyor. Şimdi ne yapacağız? Kararmaması için köpüğünü alacağız. Bu şekilde kazanımızı açacağız. Köpüğümüzü üstten Bütün küplerimizi alıyoruz ve çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. üç saat sonra masada görüşmek üzere. Evet, kelle paçamız şu anda hazır. dört saat boyunca kaynadı. Efsane bir çorba oldu. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Şöyle iliklerimizi, kellemizi çıkarıyoruz. Evet, görüyorsun kelleler lime olmuş. Ne güzel bakıyor bize. Bak ilaç, şifa. İliği görüyorsunuz. Bak akıyor içine. Şöyle buraya indirelim. Şu şekilde. Evet, kış ayları geldi biliyorsunuz. Hastalık var, salgın var, nezle var, grip var, covid var. Bunlar için ne yapacağız? Bu tarz çorbalarımızı içeceğiz. Bak kemikleri görüyorsunuz. Küçük küçük kemiklerimiz çıkıyor. Bak görüyorsunuz. Hep ilik. Bu ilik hep suyun içine akmış. Hatta şu iliği, şu iliği bile ekmek arası yapıp yiyebilirsiniz. Yani mis gibi ilik bak görüyorsunuz. Sonra iyice ayıkladıktan sonra şurup gibi suyumuzu bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Bu şekilde süzeceğiz. İçine kemiğin gelmemesi için. Gel tutar mısın bunu? Tut şunu abi. Evet, şu şekilde bak şurubu görüyorsun, ilacı görüyorsunuz. Ve bu ilik suyunuzu tut şuraya, şuraya koy, içine koy. Buranın içine koy. Sen al git abi. Bu suyumuzu isterseniz kelle paça yapın veya da
Suyumuzu buradan başlayalım. üç, iki, bir buyurun.
ilik suyumuzu, şifa suyu diyorum sadece. Bunu alıp şişelere koyup evde saklayıp böyle bir hafta boyunca sabahları kalkıp içebilirsiniz. Hatta bunları bir bardak verir misin Özgür? Her sabah bunu kokteyl yapıp da içebilirsiniz. Bardaklara koyup sabah kahvaltıda sofraya da bırakabilirsiniz. Gerçekten şifadır. Yalnız sadece bir şey yapmamız gereken tek bir şey var. Hafifte soğuktuktan sonra otuz derece olduktan sonra dolaba atacaksınız. Yalnız eliniz yakmayacak bir şekilde olacak. Getir buraya. Bir parça limon da getir. Sabahları sofraya koyduğunuz zaman bu ilik suyunuzu şöyle bardağınıza koyacaksınız. Mis gibi bir şekilde. Getir limon.
Birebir kolajen ve şifadır. Gerçekten bak bu bir şuruptur. Doğal şurup, doğal antibiyotiktir. Bunu içiyorsun. İlk iç organlarına zarar vermiyor. Böbreklerinize zarar vermiyor. Vücudunuzu dinç tutuyor. Her sabah kalktığınızda limonunuzu sıkın ve Allah'ım ben sana geliyorum. O kadar şifalı bir şey. O kadar lezzetli bir şey. O kadar güzel bir şey. Yani ne diyorum? Kendini seven iliği sever. İliği seven kendini sever. Kendini iliği seven herkes sever. Sevgiyle yaşamak istiyorsanız, sevmek ve sevilmek istiyorsanız bu, bu suyu içeceksiniz. Hem seveceksiniz hem sevileceksiniz. Sevilmek ilik suyunda artık söylemesi bende, yapılması sizden. Ailede mutlu olmak istiyorsanız, sağlıklı olmak istiyorsanız ilik suyunu içeceksiniz. Bu ilik suyunuzu bir hafta boyunca normal dolapta saklayabilirsiniz. Ama zannet ki uzun ömürlü sağlamak istiyorsanız, biliyorsunuz eskide annemiz e, böyle şekerli su yapardı, bize eskimo yapardı. Siz şu anda çocuklarınıza böyle sevecek bir şekilde buz ayarlayacaksınız. Şu ilik suyunuzu şu bardaklara koyacaksınız. Soğuttuktan sonra difrize koyacaksınız. Hatta içine bir çubuk da koyarsanız, difrize koyarsanız çocuklar bunu emer yani. Bu et suyudur, kolajendir. E, yani sağlıktır, şifadır, kan dolaşımını hızlandırıyor. İçinde omega üç, D vitamini, C vitamini, yani her şey var. Mutlaka bunu evinizden eksik etmeyin ve sağlık istiyorsanız bu ilik suyunu bu şekilde donduracaksınız. Böyle buzdolabının içine böyle güzel bir şekilde dizeceksiniz. Donacak. Bir yıl boyunca da bekler, bozulmaz. Şok olduktan sonra ve özelliğini de kaybetmez. Çözüldüğü gibi bu suya döner. Biliyorsunuz şu anda her yerde kafelerde ilik kokteyl yapıyor. Kokteyl de yapıyorsanız evde herhangi suyla falan yapmayın. Bu ilik suyun içine havucunuzu, çubuğunuzu, her şeyinizi içine koyun ve bu şekilde yiyin. Gerçekten ilik suyunun olduğu yerde sağlık var, huzur var ve mutluluk vardır. Ve yani sağlıklı yaşam var. Sevgili hanımlar, ilik suyunu dolaba koyduğunuz zaman pilavınıza özellikle bir tas dökün. Yemeklerinize, sebze yemeklerinize, hatta bibe, bebeklerin biberonuna da koyun, içirin onlara. Hep süt içirmeyin. Arada bir bu kolajenı da içirin. Çünkü içinde D vitamini var bebekleriniz. Gerçekten bu da anne sütü görevini görüyor. Yani muhteşem bir le- hem lezzetli hem güzeldir. Ama size tavsiyem hafifte acı vere vere o çocuklar küçüklükte acıya da alıştırın. Gerçekten acı olduğu yerde biliyorsun doktor olmaz. Çünkü acı da çok faydalıdır. Bunu tamamlayan bir üründür. Bunu her yemeğe, her sebzeye ve bebeklerinize her şekilde içirin ve evde eksik etmeyin. Evet, kellemiz hazır ve şu anda biraz sıcaktır ama şöyle ayıklıyoruz. Bak görüyorsunuz. Eskide biliyorsunuz satırla, çekiçle kelleyi kırardı ama ben o kadar güzel kelle yapıyorum ki elimle bak açıyorum. Beyni görüyorsunuz. Beyin. Ve Beyin fışkırıyor, görüyorsunuz. Beyin. Gözünün yağını yiyin diyorlar ya. O güzel söz nereden gelme biliyor musunuz? Şu göz yağından. Çünkü göz yağı o kadar lezzetli ki, o kadar damağa çattı ki şiirlere ve aşklara girmiş. Yani bu göz yağının arkasında bir aşk var, sevgi var. Onun için bu göz yağı o kadar lezzetli ki yediğin zaman vücudun aşkla oluyor. Onun için göz yağı çok güzel. Çorbanın olmazsa olmazıdır. Bu yanak, buna çürük et diyoruz yani. Yağsız yemek istiyorsanız, eğer ki hastaysanız, şeker hastasıysanız, yüksek kolesterolünüz varsa çürük et de yiyebilirsiniz. Görüyorsunuz kemiğimizi atmıyoruz. İçindeki ilik kesinlikle bir şifadır. Bir yani şifa deposu. Bak görüyorsun şu iliği. Bu iliği de mutlaka çorbanın içine koyuyorsunuz bak. Bunu hatta yiyebilirsiniz yani. Yani muhteşem bir ilik yani. İlik bu şifadır kesinlikle. Kemiğimizi bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Kuzu iliğini de değerlendiriyoruz. O dana iliği, kuzu iliği görüyorsunuz. Kuzunki biraz daha kahverengi ama dananki çok yağlı olur. Lezzetli de olur yani. Şimdi dananın iliği kuzunki de daha yağlı olur. Kuzunun eti dananki de daha yağlı olur. Öyle bir özellik var yani ikisinin arasında. Ve görüyorsunuz şu ilikleri kesinlikle değerlendiriyoruz. Görüyorsunuz. Mis gibi. Evet sevgili hanımlar, biliyorsunuz bunun yüksek ateşte kaynaması gerekiyor. dört saat boyunca kaynattıktan sonra ancak bu iliği alırsınız. Aksi takdirde bu ilik sert durur içinde. Bu şekilde vursanız bile düşmez. Hatta kemiğin üzerindeki şu kas etleri var ya, bunları da kullanacak. Bunlar da bak lime lime olmuş. Bak, yaprak gibi kolajen olmuş yani. Gerçekten efsanedir yani. Bunları yemeğe koyun, hatta böyle ısırarak da yiyebilirsiniz yani. Gerçekten yani güzeldir yani. Bak şöyle görüyorsunuz. Bunlara içinde kolajen var ve şey var. Bunu hep çöpe atıyorsunuz. Ama gerçekten efsanedir yani. Biliyorsunuz şu anda kolajen almak için, D vitamini alma, almak için dünya para veriyorsunuz. Onların da yüzde on faydası var. Ama bu kolajenin yüzde yüz faydası var ve organik ve organlarınıza, iç organınıza da zarar vermiyor. Vücudunuzun dengenizi de bozmuyor. Hem de sağlıklı bir şekilde hem de bedava. Tek yapacağınız şey evde dört saat boyunca kaynatacaksınız. Benim yaptığım şekilde kaynatacaksınız. Yapması için de gereken şey limon, isot, kimyon. Bu şekilde baharatınızı vuruyorsunuz. Efsane çorbanızı ve kolajen ve D vitamininizi bu şekilde vücut ihtiyacınızı karşılıyorsunuz. Biliyorsunuz kış ayları geldi. Hastalanmadan önce bunu yiyeceğiz. Hastalandıktan sonra gerek yok zaten. Hastalanmadan önce yiyin ki hastalanmayalım. Vücudumuzu hazırlayalım. Vücudun zırhı ilik suyu. Etimizi ayıkladık. Hepsi hazır. Şu anda kuzu ayağımızı görüyorsunuz. Küçük küçük ayıkladık. Kuzu yanağını görüyorsunuz. Hafif de yağlı tarafı. Bu da çürük. Siyah etten yapılmış. Bu da efsane. Bu da beyin görüyorsunuz. Yani diyor ya beyin, bak görüyorsun beynini geliştirir yani. Bu da kuzunun beyni.
Ondan sonra dil görüyorsunuz. Dili hazır tüm olarak. Ve göz yağı. Kesinlikle efsane. Şimdi biz ne yapacağız? Bunlarla bir atom hazırlayacağız. Atomumuzu nasıl yapacağız? Biraz kuzu ayağı. Şöyle bir fiske. Bir tane göz yağı. Bir tane göz yağı. Hafif de yanak. Hafif de çürük. Bir yirmi gram kadar. Ondan sonra bir parça beyin koyuyoruz. Göz yağı. Şöyle etimizi hazırlıyoruz. Bunun bu etimizi bu şekilde ilik suyumuz hazır. Ve bu şekilde görüyorsunuz. Kendi suyuyla ısıtıyorsunuz. Bu suyu çok ısıtmanıza da gerek yok. Yani böyle beyran gibi çok kaynatmaya gerek yok. iki üç kere o sıcak suda döndürdüğün zaman zaten etin kendi kendine yumuşuyor yani ve muhteşem oluyor. Ve şu anda suyumuzu bir daha döndürdükten sonra bunun içine gerekli malzemeler, sarımsak, antibiyotik olmazsa olmazı, isot, isot bak sos yapmıyorum, sadece isot koyuyorum ve hakiki sumak. Bunları içine koyduktan sonra hafif de iliğin suyunu şu acın üzerine gezdiriyoruz. Sonra ilik suyumuzu döküyoruz ve muhteşem bir çorbanız hazır. Bak görüyorsunuz. Kış aylarının olmazsa olması, hastalığın tek ilacı, virüsün tek ilacı, vücudun dostu, bağışıklığın dostu, kasların dostu, güzelliğin dostu, sağlığın dostu, yuvanın dostu çorbamız hazırdır. Ve görüyorsunuz gerçekten efsane bir çorbamız hazır. Bak görüyorsunuz. Artık ben yani söylemesi bende, uygulaması da sizde. Gerçekten bak bu iyiliktir. Şu anda elimdeki iyiliktir yani. Bunu mutlaka için. Şifadır, D vitaminidir, C vitaminidir. Bunun içinde her şey var. Bunu ben söylemiyorum. Bizim doktorlarımız, hekimlerimiz söylüyor. Onların diliyle konuşuyorum. Gerçekten bunlar hepsi şifadır. Tabii ki ben de yıllarca bu işi yaptığım için artık az çok biz de şifalarını anlıyoruz. Ve biz görevimiz lezzetli yapmak, doktorlarımızla yorum yapmak. Ama biz de onlarda duyduğuma göre bunlar gerçekten şifaymış. Bugüne kadar lezzetli olduğunu biliyorduk ama bir de şifaymış. Onu da sizlere ileteyim. Ama ne diyorum? Artık kasabınıza gidiyorsunuz, şu kemikleri alıyorsunuz. Eşleriniz eve gelirken işte şu çorbanızı hazırlayın. Sıcak bir yuva bir şekilde karşılayın onları. Yani onlar yorgundur. Yorgunluğu bu çorbayla alsın. Çocuklarınıza içinin. Kafaları okulda çalışsın. Biliyorsunuz sınavlar var. Ağır sınavları geçiriyorlar. Pandemi var. Yorgunluk geçirdik. Bu çorbalarınızı bir hazırlayın evde. Akşam evinizde çocuk çocuğunuza şimdiden afiyet olsun ve hazırlayıp yiyin.